Sevgili teraziler ve yükselen teraziler, güzelliğinize güzellik, yakışıklılığınıza yakışıklılık ve mutluluğunuza mutluluk katacağınız bir haftadan geçiyorsunuz. Çünkü Venüs artık birinci evinizde. Biliyorsunuz ki sizin burcunuzun yöneticisi yönettiği yere geldi, birinci evinize geldi. Demek ki adınızdan oldukça fazla söz ettireceksiniz. Kendi güzelliğiniz ve fiziksel görüntünüz ön planda olacak. Bu dönem hayatınızla ilgili güzel kararlar da verebilirsiniz. Aslında motivasyonlarınızla ilgili konularda da çok desteklendiğiniz bir süreci işaret ediyor. Herhangi bir sağlık probleminiz varsa bu hafta bunlarla ilgili de güzel gelişmeler yaşanabilir. Fakat burada dikkat etmemiz gereken bir konu var. Ben ilişkilerim ve kariyerim arasında kalma potansiyeliniz çok yüksek. Bu kadar güzelleşmişken tabii ki kendinize odaklanmanız lazım. Kariyer konularında biraz fazla çaba sarf edebilirsiniz. Partnerlikler konusunda ben sen kavgasının ya da söylemek istediklerinizin yanlış anlaşılmasının ya da sizin o kesin böyle yapıyordur dediğiniz şeyleri aslında onun öyle yapmadığı ya da benim Kemal'im yapmaz dediğiniz şeyleri Kemal'in yaptığı gibi konular gündeminizde olabilir. O yüzden birazcık daha dikkatli olmanızı, biraz daha kendi isteklerinizi ön plana getirmeniz gereken bir haftanın içinden geçiyorsunuz. Kariyerle ilgili konularda abartma riskiniz çok yüksek. Çok çalışırsanız, çok abartırsanız bu sefer de ilişkilerinizde zedelenebilirsiniz. Yani ay sen sürekli işkolik mi oldun başıma gibi cümleler duyabilirsiniz. Dolayısıyla bunları biraz dengeye getirmeniz size fayda sağlayacağı bir haftadan geçiyorsunuz. Maddi konularla ilgili güzel stratejiler belirlediyseniz eğer bugüne kadar bunlarla ilgili istediğiniz fırsatları yakalayabilirsiniz. Gelirlerinizde artışlar, ticaret konuları, para alışverişlerinin oldukça aktif olduğu bir dönemin içinden geçiyorsunuz ve orta uzun vadeli planlar yapmak için de şahane bir haftanın içindesiniz. Bu süreçte çalışma ortamınızdaki gelişmeler, yenilikler size gelir artışlarına da fayda sağlayacak gibi gözüküyor. Belki de istediğiniz terfiydi ya da iş değişikliği, iş başvurusunu yapmanız gereken bir haftadan geçiyorsunuzdur. Fırsatları kaçırmayın derim. Eğer bir işte çalışmak istiyorsanız böyle oturup beklemeyin. Bu hafta eyleme geçin ve mesela ne kadar maaş istiyorsun dediklerinde de istediğiniz meblağı belirtin. Bu alanlarda oldukça destekleniyorsunuz. Fırsatları kaçırmayın. Flörtü olan ya da ilişkisi olmayan yükselen terazilerin bu hafta desteklendiği bir süreç. Eğer bir ilişkiniz varsa dikkat, yoksa aradığınız ilişkiyi bulma potansiyeliniz çok yüksek. İlişkiler bakımından oldukça güçleniyorsunuz. Çocukla ilgili konular, hayattan keyif aldığınız konular, seyahatler, seyahatlerde biriyle tanışmak, bir eğitim almak, bu eğitimde biriyle tanışma alanında da oldukça güzel enerjilere sahipsiniz.